Denizli Çardak Beylerli Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. İsmim Eren Baş. Hem Olimpiyon, e, danelik mısır olarak da Kontigos çeşidini kullanmaktayım.
Merhaba, ben Özcan Taşdelen, e, veteriner hekimim. K W S'nin elli beş seksen bir çeşidini e, iki yüz elli dönüm kadar e, yerimizde kullandık.
Merhabalar, ismim Gürcan Avcıoğlu. İzmir Bayındır Ergenli Mahallesi'nde tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktayım. K W S Olimpiyon çeşidinden müthiş derecede verim aldım. Yaklaşık e, yüz günde biçime geldi.
Silajlık mısır olarak dokuz buçuk on tonlar, daneliklerde ise iki tona kadar gördüğümüz verimler mevcut.
Yaklaşık dekara yedi buçuk sekiz ton aralığında verim aldım.
Şu ana kadar gelmiş olduğu noktada zaten ortada, çok memnunuz. Harika bir çeşit. Herkese tavsiye ediyorum yani bu çeşidi.
Hepinize hayırlı, bereketli yıllar dilerim. K W S Grup çalışanlarına teşekkür ederim.